Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, ben Reşit. Bugün sizlerle arkadaşlar Brawl Stars'ta Brawl Pass'ı tamamladım arkadaşlar. Yani bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mega kutuları, şeyleri falan açtım. Ve abi sizlerin yani böyle bir tane büyük kutu biriktirdim arkadaşlar. Bir tanesini açıyorum efendim. Açtım efendim. 57 altın, hadi bir şey çık, hadi hadi. Aga be. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, çift hesaplaşmada Mr. P 25 rütbe yapacağım. Ve tabii ki de mega kutulardan Mortis'in sarmal yılanı çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi telefon kafayı yerse çok affedersiniz yani. Çünkü telefon canlı yayınlarda kafayı yiyor abi. Yani ilk kilimizi aldık. Telefon çok fazla yanıyor arkadaşlar. Olay bu işte. Görükmüyorum değil mi? Görükmüyorum. 7 çarpıyız efendim yani. Efendim şuna bir vuralım. Evet arkadaşlar, çok terliyor telefon. <laughs> Evet abi, bu maç birinci oluruz bir hata yapmazsam. Oraya gidiyor yardımcı. <laughs> Yardımcı arkadaşlar sevmiş burayı. Öldün öldün öldün. Boş ver onu. Lan cidden aldı mı bu şimdi? Arkadaşlar bu kafayı yemiş ya. Bu adam kafayı yemiş. Oo, ciddi misin? EMZ. Kanka ben bunların ikisini alırım. Beyler beyler, ikisini alamıyorum. İkisini alamıyorum.
Abi zaten ben buradan ölümsüz olurum yani. Öldüremezsin be yeğenim ya. Öldüremezsin. Neyse çarpı Mr. P'yim şurada. Evet arkadaşlar ve 25 rütbe Mr. P. Bunu 1000 kupa yapacağım arkadaşlar zaten. Oh mis gibi 19.000 yıldız puanı efendim ya. İşte bu. Arkadaşlar tüm güç puanlarını Brock'a verdim. Yani Brock max oluyor. Ama şöyle bir şey yapacağız. Boyu mu maxlayayım yoksa Brock'u mu abi? Brock'u da 1000 kupa yapabiliriz ya. Bakın Bey 1000 kupa yapabiliriz. Bence 1000 kupa yaparız, hayırlı uğurlu olsun. Hayırdır oğlum size? İkinizden biriniz çıkacaksınız. Hayatımda ilk defa Brock'un yıldız gücünü deneyeceğim. Evet arkadaşlar, genel olarak bu şekildeydi işte. Brawl Pass bitti efendim. Daha bir ay var ya. 25 gün var. Oğlum şunu 100'e kadar taşıyın lan. Ben bonus büyük kutuyu ne yapayım? Burada da birkaç görev var arkadaşlar. Bu görevleri de yapmaya devam edeceğiz. Sonra görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.